Fragmanın diyalogları bize şunu açıkça söylüyor. Hikaye artık geçmişle bugün arasındaki sis perdesini yırtmaya hazırlanıyor, “Hayat devam eder” cümlesi ise karakterlerin ne kadar büyük kayıplar yaşamış olursa olsun durmayacaklarını haykırıyor. Kayıplar var, acılar var ama durmak yok. Üst üste gelen sırlar, çelişen bilgiler ve içten içe büyüyen o şüphe duygusu. Her şey bir şeylerin yanlış gittiğini fısıldıyor. Gelecek bölümde gerilimin ciddi şekilde tırmanacağı çok net hissediliyor, çünkü artık kimse emin değil, ne geçmişten ne bugünden. Merkezdeki karakterin "başladığımı bırakmam" ve "bu sırrı çözeceğim" sözleri. İşte burada hikaye geri dönüşü olmayan bir noktaya giriyor. Tahir'in eviyle ilgili sorular, geçmişin hala nefes aldığını ve bugünü adım adım yönettiğini gösteriyor. Tahir ve İlun'un adlarının birlikte anılması tesadüf değil, çocukluk anıları, ateş gibi bir çocuktu cümlesi. Tahir sıradan biri değil, bu karanlık zincirin ilk halkası olabilir. İsma ve Selim'in yıllar sonra bir kız çocuk sahibi olmaları. Ardından gelen o tek kelime. Annem. Bu soru her şeyi alt üst ediyor. Kimlikler, saklanan gerçekler, yanlış bilinen bağlar. Ve tam bu noktada USB meselesi ortaya çıkıyor. Belki de aranan bilgi yanlış yerde değil, yanlış şekilde aranıyor. Gerçek herkesin gözü önünde olabilir ama kimse bakmaya cesaret edemiyordur. Rıza tehdidinin ortadan kalkmasıyla gelen o cümle. Şimdi sıra diğerlerinde. Bu bir rahatlama değil, aksine daha karanlık bir dönemin başlangıcı. Hayder'in o yeri nasıl bulduğu sorusu ise tehlikenin merkezinde duruyor. Eğer bu bilgi sızdıysa, içeride biri var demektir. Ve bu ihtimal her şeyi daha da korkutucu hale getiriyor. Birinin gelmesi halinde işbirliğinin açığa çıkacak olması. Sessizlik, gizli adımlar, kimseye görünmeden gitme uyarıları. Herkes tetikte. Herkes korkuyor. Ve Hayder Yıldırım'ın adının yarım kalan bir cümleyle anılması.